Merhaba arkadaşlar. S10 Plus'un PUBG Mobile testine hoş geldiniz. Bakın gördünüz. Şu sesi ben bir
İyiyim.
kapat. Ayarlara girelim. Grafikler HDR aşırıda gördüğünüz gibi. Yukarıda zaten bakın şurada FPS'i açtım ben. FPS testinde görebilirsiniz. FPS'i anlık olarak görebilirsiniz. Sesle fullleyelim. Parlaklık ne seviyede? Nerede parlaklık? Heh. Parlaklık %75 civarında. Şarj da şu an %80. Arkadaş atlıyor. Bir yarım saat oynarım diye düşünüyorum. HDR aşırıda. Tekrar grafiği göstereyim. HDR aşırıda. Ultra HD açılmıyor arkadaşlar. S10 Plus'ın Exynos'unda. Evet. Bu Bixby tuşu çok başınıza bela olacak. Ben size söyleyeyim eğer alacaksanız. Ses açmaya diye gidiyorum. Sürekli bir Bixby tuşuna basıyorum yanlışlıkla. Devre dışı bırakabilirsem bırakacağım. Ne oldu? Evet, sağlam bir drop yedik. Ya klasik arkadaşlar. Exynos işte, yapacak bir şey yok. Babam nereden ateş ediyorsun ya? Ha şöyle. Ya ben sürekli tabletten oynadıktan sonra inanılmaz derecede rahatsız edici küçük ekranda oynamak. Hacı bir şey bize de bırak ya. Ha şöyle. İkisi de 5.56 ama yapacak bir şey yok. 2 numarayı takip edelim. Valla bakın gördüğünüz gibi 40 FPS. 60'da duramıyor cihaz. Bu pink'ten mi diyeceğim? Pink'ten de değil. Pink de var cihazdan. PUBG deneyim pek iyi değil.
Bakın yani FPS elin üzerinde duramıyor. Çok üzücü bir durum. Medium şu an yani orta 53 FPS, yani ortalaması 53 FPS. Hoş değil. Hoş değil. Amiral gemisi iddiasıyla çıkmış bir cihaz için hoş değil. Ki düşün, rakipleri bu Ultra HD 40 FPS'te oynatıyor oyunu. Bu cihaz bir düşük grafikte ki HDR ile Ultra HD arasında fark edilir bir grafik farkı var. Bu cihaz 53 FPS, 50 FPS civarlarında dolaşıyor. Bakın düştü yine yine. Nasıl medium'u 53 bunun onu da anlamadım. Pek hayırlı bir performans yok şahsen. Ve cihaz ateş topuna döndü. Cihaz ateş topuna döndü şimdiden. Daha 5 dakika oldu. Şuradaki çift kameranın bütün işi bozması çabası. Hani şurada bir tane tek kamera olsa müthiş olacak. Çift kamera bir de şurada. Hani madem yapıyorsun. Hacı ne yaptın ya? Sen onu biraz zor çıkarsın oradan. Yani bu kim nereden ateş ediyor ya? Ping çıktı. Bakın. FPS 40 civarında. Gördüm.
Babacım sen kes. Bana yok. FPS'i görüyor musunuz? Hayal kırıklığı. Bakın throttle yedi. GPU'nun tamamını kullanmıyor bile. Hani GPU ısındığı için throttle etti kendini şu an işlemci. GPU kullanımı 20'lerde. Ki bu arkadaşlar hani Samsung'un geliştirici seçeneklerinden açtığımız bir uygulama, FPS izleme uygulaması. Tamamen Samsung'un resmi uygulaması bu. Herhangi bir üçüncü parti uygulama değil, yanlış veri versin. Direkt Samsung geliştirici seçeneklerinin içerisine bu uygulamayı koymuş. Bakın hayal kırıklığı gerçekten. Selamünaleyküm. Şu müzik bana telif yedirebilir. Biliyorsunuz YouTube'un telif kuralları çok katı. Maalesef bu şekilde devam edeceğiz. Yani 10 dakikadır oynuyoruz ve hani 10 dakika cihaza hükmetmeme yetti. Yani S10 Plus genel manada çok sağlam bir cihaz ama yani bu işlemci çok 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 kötü ediyor bu cihazı. İnanılmaz kötü ediyor hem de. Bakın bakın görüyorsunuz. 40 FPS'e düşüyor. 40, 40, 35. Bu cihaz Samsung'un 2019 amiral gemisi. En üst seviye cihazı.
Note 20'ler falan, Note 10'lar falan filan var da hani Note 10 olsa ne ala? Hani Note 10 olsa ne ala? Onda da Exynos 9825 var. Aynı işlemci overclockladınız, neyini düzeltebilirsiniz? Yani ben Exynos'a laf attığımda çok şey söylendi bana. Ama ben Exynos'ların çöp olduğunu hep itiraf ettim. Bakın yine şunu söyleyeyim ben size. Bundaki Exynos 9820 gayet iyi. Hani 990'a göre gayet iyi bundaki Exynos. Hani Exynos 990 S20'lerdeki, yani ben kimseye ne öneririm, ne alanı tasvip ederim, ne de önereni iyi karşılarım. Hani olmuyor arkadaşlar. Hani 990 bundan daha bin beter throttle konusunda. Bakın görüyorsunuz FPS'lerin, hiç hissiyatım falan söylemiyorum. Bakın ben FPS'i gösteriyorum size. 40 FPS. Az önce 18 FPS gördük. Ping'e falan takılmayın. 44 ping. Bakın. Bir amiral gemisi cihazı alırsınız. Bakın hangi amiral gemisi cihazı? Snapdragon'lu veya Apple. Hatta Kirin 990'lı bir amiral gemisi de alın. P40 Pro. Hoş, hadi P40 alın. P40 7000 lira falan. Tabi bu cihaz 5000 lira. Ona geçin. Mi 10T. Bakın FPS'i görüyorsunuz. 40 FPS. 40 FPS. Böyle bakalım. Ve ben şunu da söyleyeyim yani. Oyunun Game Booster'ın içinde bir limitleyici var. Cihaz çok ısınırsa parlaklığı falan kısıyor. Ben onu kapattım. Hani cihaz kendini limitlemiyor sözde. Sözde cihaz kendini limitlemiyor. Vallahi arkadaşlar. Bu ping de ne betermiş ya. 12 dakikadır oynuyoruz. Bomba attı bir yerde.
Bir de şu var mesela. Hani biz görece kolay bir haritadayız. Bootcamp'e falan filan atladım. Bu cihaz yamulacak o zaman. Benim anladığım bu. Hani benim direkt anladığım şey bu. Bootcamp'e falan atlasak bu cihaz haşırttı Blackboard mu derler? Ne derler ya? Bir atlasana arkadaşım. Hı. Bakın tekrar gösteriyorum. Üzücü. Şimdi durum bu şekilde. 15 dakika oldu. Ben bunu daha fazla oynardım da. Cihaz aşırı ısındı. Yani aşırı ısındı. Bu kadar ısınması hayra alamet değil. Neden? Çünkü bakın çünkü AMOLED ekranlar ısıya duyarlıdır. Piller ısıya duyarlıdır. Bu cihaz yok edecek pilini ve ekranı bu cihazın ısıyla. Hani oyun için hiç ideal bir cihaz değil bu cihaz. Bak ben çıkışımı yapıyorum. Oyun için hiç ideal değil. Hiç düşünmenizi tavsiye etmiyorum. S10 Plus oyun konusunda bence maalesef başarısız bir cihaz. 5000 TL civarında soranlar oluyor. Yok AMOLED ekranı varmış, yok kamerası varmış, yok tasarımı güzelmiş. Arkadaşlar tamam cihaz çok güzel de. Evet tam bir multimedya canavarı cihaz. Eyvallah ona bir sıkıntı yok da. Bu cihazda işlemci ve pil yok. Yok. Bakın. 15 dakikadır oynuyoruz. 13 dakikadır hatta. Hadi 15 dakika olsun. 75 parlaklıkta 7 şarj gitti. Evet şarj gidişi iyi denilebilir. Ama cihaz eşek gibi ısındı ve FPS değerlerini gördünüz. Şöyle bir şey var mesela. Bu cihaz yüksek FPS vermemek için ısındığı için gücünü kıstı. Gücünü kıstığı için de biraz pil harcadı. Acaba gücünü kısmasa, ısınsa, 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 şarj tüketmeye başlasa ne kadar? Belki 2 kat şarj tüketecek. Ben bu yüzden oyun konusunda bu cihazın başarılı olmadığını düşünüyorum. Evet diğer konularda çok başarılı falan filan da. Yani ben hep söyledim. Oyunsa Mi 10T var bu fiyata. Alın geçin, bu cihaz oyun için değil, bu cihaz günlük kullanım için çok iyi bir cihaz. Tabii o tartışılır, çok konu var o tarafta da. Ben yine söylüyorum size. Bu cihazın işlemcisi oyun için değil arkadaşlar.